Herkese merhaba kankilerim. Dolabımı düzenlerken videoya almak istedim. Buzdolabının içerisinde kullandığım düzenleyicileri değiştirdiğimi birkaç video öncesinde izlemiştik zaten. Eski düzenleyicilerimi de bu dolap içerisinde değerlendirmeye karar verdim. Bir rafa tam dört tane düzenleyicinin sığmasını sevdim. Ardından eşyalarımı düzenleyicilerin içerisine yerleştirdim. Eskisi kadar abur cubur almadığımın bence sizler de farkındasınızdır. Bunlar da genellikle eşimin damak zevkine göre alınmış şeyler. İkimizin karakteri, damak zevki o kadar farklı ki. Mesela ben çilekli, limonlu, ekşi aromalar veren abur cuburları, dondurmaları hiç sevmem. Eşim de benim tam aksime onlara bayılır. Hep merak ederdim çilekli gofretlere, limonlu kekleri kimler yiyor da üretmeye devam ediyorlar diye. Eşim yiyormuş arkadaşlar. Ben alışık olduğumuz tatları yemeyi severim. Kakaolar, vanilyalar benim için yeterli.